Tuğrul Türkeş beyefendiler var. Ankara AK Parti Ankara Milletvekili adayı ve aynı zamanda da milletvekili olduğunu da söyleyelim. Yeni dönemde de karşımıza milletvekili olarak çıkacak diyelim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Niyetimizi söylemiş olduk biz.
Sağ olun.
Hayırlısı olsun inşallah.
Sağ olun.
Saha çalışmaları nasıl gidiyor efendim?
Oldukça yoğun. İlk başta Ramazan'da biraz bir yavaşlık vardı. Bunu itiraf etmek lazım. Yani Ramazan süresi içerisinde ancak akşamları iftar öncesi, iftar sonrası çalışma yapabiliyorduk. Fakat bayramdan sonra daha dinamik hale geldik. Gün içinde de etkinlikler oluyor. Aynı zamanda medya çalışmalarımız devam ediyor. İyi gidiyor.
Şimdi 14 Mayıs beklentimiz nedir diye ben hızlıca hem sormuş olayım hem de merak ediyoruz. Cumhur İttifakı'nın 14 Mayıs beklentisi nedir efendim?
Tabii ki aynı şekilde mücadeleye devam etmek için, başlanan hizmetlerin devam etmesi için iktidarda devam edeceğiz. Allah'ın izniyle sahada onu gösteriyor. Ama tabii ki bu seçimde bir rekabet, bir yarış olur. Onun da bir hoş tarafı var ama bir tereddüt görünmüyor şu anda sahada.
Peki 14 Mayıs'ta iktidar kazanıldı yeniden diyelim. 15 Mayıs'ta ilk icraat ne olacak?
Normal çalışmalara devam etmek olur. Yani o 15'i diye şimdi son zamanlarda daha çok karşı taraf bir intikamcı yaklaşım ile bir 15 Mayıs söylemi içinde, biz öyle değiliz. Yani biz zaten milletin hizmetindeydik ve birçok mesele var. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız deprem, deprem sonrası o deprem bölgesine bütün ziyaretlerinde, gidişinde, gelişinde oradaki sıkıntıları gözlemledi ve halkada bir sözü var. Yani bir yıl içinde biz bu deprem bölgesini tekrar yaşanabilir hale getiririz dediler. Öncelik tabii ki deprem bölgesinin hızla okulların açılması, devlet dairelerinin çalışması, esnafın tekrar canlılık kazanması ve yerleşim yerlerinin de daha güvenli bir şekilde temin edilmesi, inşa edilmesi. Öncelikler bunlar olur.
Öncelikler deprem bölgesine yapılacak yatırımlar ve deprem bölgesinin ayağa kaldırılması olacak anlaşılan Cumhur İttifakı açısından. Pekala, herkesin de merak ettiği aslında çok da önemli bir konu enflasyon konusu. Cumhur İttifakı'nın yeni dönemde enflasyona yönelik adımları ne olacak? Yeni plan, program nedir efendim? Yani aslında bunlar biraz da Yeni çalışmalar, tabii ki buna yönelik adımlar atılacak.
Şimdi eskiden beri bu konuda çalışma var.
Neler söyleyebilirsiniz?
Çalışmalar devam ediyor. Yani şapkadan tavşan çıkmaz. Normal ülkenin ekonomisiyle ilgili alınmış tedbirler var. Ancak seçim öncesi farklı beklentiler sebebiyle spekülatif uygulamalar var. Mesela bizim Ankara'da en belirgini ki başka illerde olduğunu duyuyoruz. İnanılmaz bir şeyde kiralarda yükselme, konut fiyatlarında yükselme. Bunlar spekülatif. Yani bunlar seçimden olası bir değişiklik olursa diye böyle bir spekülasyon içindeler. Seçim sonrasında bunların daha sakinleyeceğini, normalize olacağını düşünüyorum. Bir. İkincisi, gıda fiyatlarında yükselme var. Yani yok demek mümkün değil. Ama önümüz yaz. Bu hem alınan tedbirler hem de önümüz yaz olması sebebiyle bunlar da daha iyi yere gelecek.
Şimdi bir de siyasetin isim tarafına şöyle bir yaklaşmak istiyorum. Cumhur İttifakı, Cumhur İttifakı bu noktada biliyorsunuz ki çok ciddi çalışmalar gerçekleştiriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ımız da az önce bir konuşma gerçekleştirdi. Çok kısa o konuşmasına yönelik de bir yorum almak istiyorum efendim.
Şimdi az önce Cumhurbaşkanımız Kırklareli'ndeydi ve Kırklareli'nde çok güzel bir konuşma yaptı. Burada sizle beraber izledik biz de. Bugüne kadar yapılanların haricinde vatandaşa yapılması gerekenlerle de ilgili taahhütleri var. Onlar devam ediyor. Yani alınmış tedbirler var. Onları gün be gün toplumla paylaşıyor. Bugünkü konuşmada bu çerçevedeydi. İnşallah bunları da seçimden sonra uygulamaya koyacağız.
Ve Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adayı. Son zamanlarda yaptığı çıkışlar, özellikle Kürtlük ve Alevilik konusunda yaptığı çıkışları nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Bunlar çok yanlış tutumlar. Yani şöyle yanlış tutumlar. Türkiye laik demokratik bir cumhuriyettir ve burada hiç kimsenin inanışıyla ilgili veyahut da etnisitesiyle ilgili bir tasarruf yok. Yani herkes eşit vatandaş ve bu doğrultuda da Türkiye 70-80 yılını, 100 yılını hatta Cumhuriyet'in geride bıraktı. Şimdi bugün çıkıp yeni bir şey eker gibi, yeni bir şey icat eder gibi bunları paylaşmanın bir manası yok. Yani bugüne kadar ki eski cumhurbaşkanlarının mezheplerini topluma çıkıp soracak olsanız çoğu bilmez kimin mezhebinin ne olduğunu. Bugün de bunun icabı yoktu.
Gereği yoktu. Bu bir. İkincisi, diğer konuya gelince 21. yüzyılda 2023'te Cumhuriyet'in 100. yılındaki bu seçimlerde iktidarı milliyetçilik belirleyecek. Yani Türk milliyetçileri belirleyecek. <coughs> Affedersiniz. Hal böyle olunca bu bir kendi cebinde bir grubun oyu olduğunu iddia eden bir partiyle anlaşmaya girmek, yani bölücü terörün siyasi uzantısıyla bir pazarlığa girmenin aslında toplumun genel eğiliminin tam aksi bir şey olduğunu düşünüyorum. Doğru bir davranış değil bunlar.
Diyaneti kapatacağız açıklamaları da hakeza Millet İttifakı kanadında görüyoruz. Diyanet kapatılmalı mı ya da kapatılması gereken bir kurum mu?
<laughs> Ne yapacaklarmış kapatıp? Yani şu, Diyanet İşleri Cumhuriyet'in önemli kurumlarından biridir. Yani Cumhuriyet tarihine baktığınızda iki önemli kurum var. Daha önce din bildiğini iddia eden sahte hocalar vardı, imamlar vardı. İmam hatiplerin açılmasıyla birlikte gerçek manada imam yetiştirmeye başladı Cumhuriyet ve bunların üzerinde de dinin düzenlenmesi için de Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Burada eksik yanlış görüyor olabilirler, onları düzeltmek gerekir ama bunu topyekün kapatmak demek kaosa kapı açmak demektir ki onu anlamak mümkün değil.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın miting meydanlarında halka hitapları. Sizce nasıl değerlendirilmeli? Çünkü kamu görevinde bulunan iki isimden bahsediyoruz.
Şimdi orada ilginç bir durum var. Şimdi Cumhurbaşkanlığı yarışı teke tek bir yarış. Yani her kişinin, vatandaşın veyahut da siyasi grubun bir Cumhurbaşkanı adayı olur. Nitekim böyle oldu ve Türkiye'de 4 tane Cumhurbaşkanı adayı çıktı ve bunlar şu anda yarıştalar. Şimdi bunlardan bir tanesini ortaya çıkartanlar yeterli görmediler ki. Yani şimdi bu birebir bilek güreşi gibidir Cumhurbaşkanlığı yarışı. Yani siz adayınızı koyarsınız, ben de koyarım. Diğerleri de koyar ve bunlar bir rekabet içinde projelerini anlatırlar, yapmak istediklerini anlatırlar ve vatandaşın teveccühü hangi doğrultuda oluşursa ona göre de netice alınır. Şimdi bu Millet İttifakı baktı ki bu tek bir aday yeterli gelmeyecek Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Bunun yanına önce 6 tane lideri koydular, başkan yardımcısı yapacağız diye.
Gene herhalde millet yeteri kadar teveccüh göstermedi. Üstüne iki tane de promosyon gibi tabiri caizse belediye başkanı koydular. İyi bari 8'de durdular şimdilik. Seçimden sonra da sakız vesaire de dağıtırlarsa şaşmamak lazım yani.
İstanbul'da 1,5 milyonu aşkın bir katılımcı oldu. Muazzam bir katılım vardı. Akşamına Erzurum'da olaylar yaşandı. Bu iki olay arasında bir bağlantı kurmak mümkün mü?
Gayet açık. Yani şimdi AK Parti ile ilgili, partimizle ilgili ısrarla büyük şehirlerde güç kaybına uğradığımız iddiası vardı. Yani Ankara'da, İstanbul'da, <coughs> özellikle de İzmir'de AK Parti'nin artık gücünün kalmadığı, güç yitirdiği ve buralarda başarılı olamayacağı inancı vardı. Ha çok şükür önce İzmir'de bir miting yaptık. İzmir'de onların her zaman kendi bir tek dolduracaklarını iddia ettikleri meydanlar yan yolları dahil doldu ve iyi netice alındı. Arkasından da İstanbul'da da resmi rakamlara göre 1,5 milyonun üzerinde 1.600-1.700 milyon insan geldi. Yani bu şaka değil. Ve o meydanda sadece toplanmadılar. Orada izleyenler biliyorlar, bir coşku vardı, hareket vardı, dinamizm vardı. Bundan rahatsız olanlar bir provokasyon yaptılar.
Dünya siyaseti de Türkiye'deki bu iç siyasetin değişmesi yönünde bir görüş bildiriyor. Aslında baktığınızda İngiliz menşeli The Economist gazetesi ya da dergisi.
Ekonomist dergisinin bir tuhaf bir yazısı var. Evet.
O yazı, o kapak nasıl değerlendiriyor? Şunu da söylemek istiyorum bir taraftan. Türkiye'nin lehine hiç haber yapmamış, neredeyse hep aleyhine çalışmış da bir dergi olduğunu söylemek mümkün. Evet. Bu kapsamda hem kapağı hem makale diyorlar, aslında ben buna da makale demek istemiyorum. Bir haber metni, gazeteci olarak bir haber metnini küçümsediğimden dolayı değil ama makale deyince işin içine böyle bir akademik bir tabir girmiş oluyor. Onun dışında tutarak hem o haber metnini hem kapağı nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi şöyle, bir kere Avrupa gelişmişlik ölçütü olarak 21. yüzyılda medeniyet ve gelişmenin ölçüsünü üç temel direğe dayar. Birincisi ifade özgürlüğüdür, öbürü hukukun üstünlüğüdür, öbürü de demokrasidir. Yani demokrasi, hukukun üstünlüğü ve ifade özgürlüğü. Avrupa kendi medeniyetini, kendi kalkınmasını, gelişmişliğini bu üç sütunun üstüne inşa eder. Şimdi bu Ekonomist'teki yazıya baktığınızda bu ifade özgürlüğüne giriyor mu? Hayır, iftiraya giriyor. Hukuken doğru bir, yani hukukun üstünlüğüne baktığınızda başka bir ülkenin iç işlerine karışmak, bu da bir hukuksuzluk.
Demokrasi diyecek olsak demokrasiye de müdahale. Yani Avrupa Birliği'nin kendi kriterlerine uymuyor yaptıkları iş. Ve iftiradan ibaret, yani doğru şey değil. Kaldı ki sizin de ifade ettiğiniz gibi bugüne kadar ekonomiste herhalde Türkiye lehine hiçbir şey çıkmamıştır. Oysa ki Türkiye gelişiyor, büyüyor her geçen gün ve yeni başarılara imza atıyor ama bunlar onu görmemekte ısrar ediyorlar.
Efendim çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Tabii bir taraftan da Murat Er spikerimiz, Murat Er'e pas atmadan önce kendisinin de bir soruları varsa onu da alalım. Son soruları da size de sormuş olalım. Murat Er, bir sorunuz varsa bekliyoruz bizler de.
İrfan, sen değindin aslında ama Erzurum'daki bu provokasyon olaylarına ilişkin artık son haftadayız. Bunların devamının gelme ihtimalini Sayın Türkeş nasıl görüyor? Bu anlamda vatandaşlara bir sağduyu çağrısı mutlaka olacaktır. Buna bir yanıt alabilirsek buyurun.
Çok teşekkür ediyorum bunu hatırlattıkları için. Bu 6 gün çok kritik. Seçimi kaybettiğine inanan taraf kavga çıkartmaya daha mütemayil olur. Yani eğilimli olur. O bakımdan şimdi görünüyor ki bu şeyden başladı aslında, onu da ifade etmek lazım. Avrupa'daki vatandaşlarımız çok büyük bir oranda oy kullanmaya başladı. Bundan kim rahatsız oldu? Avrupa'daki PKK'lılar. Şimdi sizin de bir partiniz var, yani işler iyi gidiyorsa siz niye oradaki oy vermeye gelen vatandaşa saldırıyorsunuz? Yani o vatandaşın nereye oy verdiğini bilmiyorsunuz ki. Ha, demek ki size oradan oy çıkmayacağını biliyorsunuz ki öfke gösteriyorsunuz yani. Almanya'da yaptılar, Fransa'da, birçok yerde yaptılar, gördük. Şimdi bunun uzantısı da burada maalesef devam ediyor. Vatandaşlarımızın itidalli davranmasını rica ediyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Tuğrul Türkeş yayın konuğumuz oldu. Son cümlesi de vatandaşlarımızı itidalli olmaya davet ediyoruz dedi ve genel bir sağduyu çağrısında yapmış oldu diyelim. Murat Er, sözü de size bırakalım.